Doktor bey.
Efendim.
Hastanın nesi var?
Daha bakmadım.
Bir kalbini dinle bakalım.
Bekleyin.
Tansiyonu mu ölçeceksin önce?
Evet.
Aa, onu bırak yere.
Şuradaki.
Evet. Tansiyonunu ölç bakalım. Tansiyonu çıkmış mı?
Bilmiyorum ki daha bakmadım ya.
Tamam, yeterli.
Evet, bekleyin abicim.
Aa.
Takmasan da olur.
Bu hasta çok hasta.
Bu hasta çok hasta, ölüyor.
Tamam. Tansiyonu 20.
Hadi kalbini dinle bakalım. Kalbi nasıl?
Aa,
Tansiyonu 0.
Tansiyonu 0. Evet.
Baba uyuyor. Şimdi bakalım kalbine.
Heh, dinle. Karnını dinle. Sırtını dinle.
Hiçbir şey yok.
<laughs>
Allah Allah. Nesi var ama çok hastaymış.
Ağzına bakalım nerede şeyimiz.
Bulamadın mı?
Burada.
Elif Asel. Baban hasta mı olmuş?
Elif Asel, bana ilaç getir.
Bakalım.
Aa,
Bakalım. Işığı bakalım. Hadi. Dilini uzat. Işıkla gör. Işık getireyim bekleyin. Ay, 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 ay. Ağzımızı açayım. Dilini uzat.
Aa, boğazında bir şey var mı? Şişmiş mi boğazı?
Şişmiş bazı.
Aa, demek o yüzden hasta.
İğne vurma.
Yine vuracağım. Hem yarın iki tane, yarın da üç tane.
Oo, ben ne yapacağım?
İğne mi var orada? Aa, baban iğneden korkuyormuş ama.
O ne?
Şurup.
Bakalım.
Bekleyin, açıyorduk be. Bakalım neymiş. Sürpriz.
Burun spreyi.
Yok.
Hayır.
Burun mu?
Evet. Burnuma sıkacağım.
Gel bakalım.
Aa,
Tamam, şimdi diğerine. Ay baba. <laughs>
Tamam, yeter.
Hemşire hanım.
Anne.
Heh.
Baba.
Babanın nesi varmış?
Baba. Uyuyor.
Çok hastayım.
Hasta mı olmuş baban?
çok hastayım. Çok hastayım.
Elif Asel.
Aa,
Muayene mi ediyorsun babana?
Ha, baba bana diyor.
İlaç ver hadi babana.
İlaç ver bir tane de.
Baba Allah. Baba. Veriyorum veriyorum. Sen git, veriyorum ben.
Oğlum ne yapıyorsun?
3.
Çat. Da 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 da.
Furkan Eymen, hastanın ilaçlarını mı hazırlıyorsun?
Evet.
Bakayım.
Allah, iki tane geldi.
Bir tanesini at.
Anne anne.
Ne oldu? Dur, ilaçları hazırlasın abin, dur. Bak şimdi ne olacak?
Gördün mü? Bir tane daha alalım mı? Bekle, ver, al baba.
3.
Aa, ilacımı getirdin mi?
Evet, ayağa kalk. Atır neyse. Atır atır. Ben veririm. Siz neyse. <laughs> Yakıyor değil mi? Limonlu bu.
Çok kötüymüş.
Elif Asel, sen de ağzına sprey sık. Hadi.
Bana sık hadi.
Babana babana.
Gel.
Boğazları çok acımış.
Gelin. Efendim. Aa. Ay.
Güzelmiş, bir tane daha istiyorum.
Baba gel gel. Yak yak yak.
Evet. Hastamız sanki biraz iyileşti.
Bekleyin, yapmadım. Sana da isteyelim mi?
İyi oldu.
<laughs>